Selamlar herkese. Ankara Kitap Fuarı'ndan yeni geldim ve hemen oturup bu videoyu çekmek istedim. Çünkü pazar günü fuarın son günü. sekiz Aralık pazar günü fuar bitiyor ve ben fuar bitmeden hem oradan aldığım kitapları hem de fuarla ilgili izlenimlerimi paylaşmak istedim. üç yayın evinden alışveriş yaptım. Önce onları göstereceğim. Sonrasında da fuarla ilgili söyleyeceğim birkaç şey olacak. Hemen ilk yayın eviyle başlayalım. Evet, ilk yayın evimiz Livera Yayınları. Livera Yayınları Ankara Kitap Fuarı'na ilk kez katılıyor ve yüzde otuz beş indirimleri vardı. Oradan aldıklarımı şimdi göstereceğim. Öncelikle bir yayın kataloğu verdiler. Şöyle göstereyim. Bu arada bunlar da çok hışırdıyor ama kusura bakmayın. Şöyle içerisinde iki bin dört yılının kitapları var. Ayrıca şöyle tek tek kitapların açıklamaları var. Ben tabii ki bu kataloğu didik didik edeceğim. Sonrasında aldığım kitaplara gelince iki tanesi benim merak ettiğim kitaplardı. Bir tanesi Tim Parks'ın Otel Milano, Roza Hakmen çevirisi. Tabii ki Roza Hakmen olması yeterli zaten. Diğeri de Leyle Kalife, Mihail Babits, Macar Edebiyatı. Bu iki kitabı merak ettiğim için aldım. Diğer iki kitabı da bana stand görevlileri e, tavsiye ettiler. E, bir tanesi Susan, bir tanesi Susan Çocuk, Marie Claude Akiba Egri. Kapağı da şöyle çok güzel. Diğeri de Gaito Gazdanov. Tabii ki bunlara çalışmadığım için yanlış telaffuz ediyor olabilirim. Uçuş. Bu iki kitabı tekrar e, söylemek gerekirse stand görevlilerin bana tavsiyesiydi. Diğer iki kitap da benim merak ettiğim kitaplardı. Ve tabii şöyle ayraçlarımız da var. Milyon tane ayraç da verdiler. E, Livera Yayınlarını bence takip edin. Kitaplarını takip edin. E, yükselişte olduğunu düşünüyorum Livera Yayınları'nın. Çünkü gerçekten çok iyi kitaplar yayınlıyorlar. Aklınızda bulunsun derim. Diğer yayın evimiz Sel Yayıncılık. E, Sel Yayıncılık'ta da yüzde yirmi beş indirim vardı. Şimdi buradaki kitaplardan bazıları e, oradaki stand görevlisi Baran Bey'in tavsiyeleriydi bana. Kendisi beni izliyormuş. Bu sefer ben onun tavsiye ettiği kitapları aldım. Jorge Amado'dan Gecenin Çobanları, Angela Carter, Kanlı Oda, Romain Gary ya da Emile Ajar, Cennetin Kökleri. Romain Gary'i zaten biliyoruz, tanıdığımız ve sevdiğimiz bir yazar. Bu kitabını okumamıştım. Ve Traven merak ettiğim yazarlardandı. Onun da Ölüm Gemisi kitabı Adalet Cimcoz çevirisi. Sel'den de bunları aldım. Ve son olarak da Tudem Yayıncılık ve ona bağlı Deli Dolu Yayınlarına gittim. Oradan da dört tane kitap aldım.
Hepsini çıkarayım. E, aslında oradan aldığım kitaplar bildiğiniz kitaplar. Pek çok kişinin okuduğu kitaplar. Burada ayraçlar yine. Şimdi çok güncel olan kitapları hemen okuyamadığımı söylemiştim daha önce. Pek çok kişi paylaşıyor ve böyle bir e, yorum bombardımanına tutuluyorsunuz. O yüzden ben biraz bekliyorum. Böyle bir ortalık durulsun, herkes bir sakinleşsin, kitap hatta unutulsun. Ondan sonra okuyayım istiyorum. Onlardan biri Araf'ta George Saunders. Tabii ki çok merak ettiğim ve okumak istediğim bir kitap. Diğeri yine Vaat, Damon Galgut'un. Bu yazarın Domuzların Güzel Çığlıkları kitabını okumuştum. Hatta kanalımızda da bahsetmiştim. Kanalımızda var. iki bin yirmi bir Booker ödülü. Yine merak ettiğim kitaplardandı. Diğeri Halit Halife. Sevdiğim bir yazar, yakın zamanda da kaybettik. Bu şehrin mutfaklarında bıçak yok. Bunu da okumamıştım. Görünce bunu da aldım. Ve son olarak da Dimitris Sotakis, Büyük Hizmetkar. Bu yazarı da çok merak ediyordum. Görünce aklıma geldi, merak ettiğim ve aldım. Şöyle bir şey oluyor. Ben hani kitaplardan bahsederken diyorum ya işte listemde vardı, listemde vardı. Benim o listem üç yüzden aşağı inmiyor. Yani üç yüz tane kitaptan bahsediyorum. Çıkıyor işte iki yüz seksene iniyor belki ama bir on tane daha yerine alınca tekrar çıkıyor. O yüzden bazı yazarları okumak istediğimi gerçekten unutuyorum. Fuarların da bir faydası bu oldu. Yazarı görünce aldım. Bu kitabın da bana yine stand görevlisi genç hanımefendi tavsiye etti. Bunu okuyun önce dedi. Ben de bunu böylelikle almış oldum. Yani toplamda dört, sekiz, evet on iki. on iki tane kitap almışım. Gelelim fuarla ilgili görüşlerime. Öncelikle çok kalabalıktı, bunu söylemeliyim. Artık izdiham derecesinde bir kalabalık vardı. Hafta içi olduğu için okul çocukları vardı tabii ki. İlkokul, ortaokul. Onların olması iyi bir şey tabii ki. Çocukları kitaplarla daha erken yaşlarda, bu yaşlarda tanıştırmamız gerekiyor. O yüzden o kalabalık ve o çocuk sesleri beni rahatsız etmedi. Bu yılki fuardan ben daha fazla keyif aldım sanki. Geçen yıla nazaran söylüyorum. Sanki geçen yıl daha bir sönük gibiydi. E, bazı yayın evleri yoktu. Büyük yayın evlerinden bazıları yoktu. Bu yıl e, daha fazla yayın evi vardı. Bu anlamda daha böyle dolu dolu bir vakit geçirmiş olduk. Gelelim fiyatlara. Şimdi indirimler yüzde yirmi beş, otuz beş, kırk şeklindeydi. Şimdi kitap fiyatlarının zaten geldiği noktayı hepimiz biliyoruz. Fuardaki kitap fiyatları hakkında şunu söylemek istiyorum. Eğer biz fuara gittiğimizde beğendiğimiz, almak istediğimiz kitapların her birine ayrı ayrı işte telefondan açıp internet fiyatına bakarsak Kitap almadan fuardan çıkarız. Bunu söyleyeyim. Yani böyle bir gerçek evet var. Ama ben bunun doğru olmadığını düşünüyorum. Eğer böyle her kitaba tek tek bakacaksak zaten fuara gelmemizin bir anlamı yok. Yani o fuar ortamını, o fuar ruhunu yaşamadıktan sonra herkes oturup zaten oturduğu yerden, evinden, e, o kitapları alabilir. Biliyorsunuz ben indirim kovalarım. Buradan da bazen buradan, bazen, e, Instagram hesabımdan indirimleri size de haber veriyorum. Şurada şöyle bir indirim var, aman kaçırmayın diye sık sık bunu söylüyorum. Ama ben fuarda bugün bunu yapmadım. Yani açıp telefondan hiçbir kitabın fiyatına bakmadım. Böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünürsek sanki daha iyi kendimi ifade etmiş olacağım. Şimdi fuara gidiyorsunuz, kitaplarla dolu koca bir salona giriyorsunuz. Etrafta insanlar var, cıvıl cıvıl herkes kitap alışverişi yapıyor. Stand görevlileriyle konuşuyorsunuz. Onlar size tavsiye veriyor. Siz onlara tavsiye veriyorsunuz. Sohbet ediyorsunuz oradaki insanlarla. Yazarlarla tanışıyorsunuz. Yani sonuç olarak orada ortak bir ruh yakalıyorsunuz. Bu kitaplara verdiğimiz paranın aslında içinde bunlar da dahil. O yüzden çok böyle üçüne beşine bakmadan beğendiğimiz kitabı ha on tane almayız da iki tanesini alırız. Diğer yandan ortada bir emek var. O standlarda akşama kadar ayakta duran emekçiler var. Umarım emeklerinin karşılığını alıyorlardır. O yüzden dediğim gibi üçüne, beşine, onuna bakmadan, e, oradan ne kadar alabiliyorsak bütçemize göre tabii ki o ruhu yaşamak, o fuar ruhunu yaşamak, o birlikteliği yaşamak bence en güzeli, yanımıza anı olarak kalacaktır. Evet, fuarla ilgili görüşlerim bu benim. Senede bir kez olan bir şey zaten. O duyguyu da doya doya yaşamak bence en güzeli. Şurada kitapları görüyorsunuz. Videosu çekilecek olanlar. Orası tabii artmaya da devam ediyor ben çekene kadar. Her hafta sonu niyetleniyorum ama her hafta sonu bir şey çıkıyor. Hafta içi zaten çekemiyorum, çalışıyorum. Geriye bir tek hafta sonu kalıyor. Bakalım bugün yarın yine bir çekme gayretinde olacağım. Azimliyim bu sefer. İnşallah çekebilirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.